Geçmiş geleceği çizer, paketlenmiş şarkılarla geleceği çizerim. Dostlar olmasa, güneş doğmasa da punch kafana patlar. Bu adam yaza yaza seviye atlar. Temelen sağlam rapçiyim ben aptal. Şöyle uzaktan bakınca Joker Santa Allamayı bile geçtim çoktan. Taramalı bilmem kaç oktav. Benzine dizel çalışan aptal. Çoktan elektrikle çalışır hale geldim. Geçmişim derdim hepsini serdim. Hiçbiri gelişmeden ucu açık bendim. Döne döne gittim öylece bittim. Desem de bitmedim, gelişirim hala. Kicklerle vuran beton adam. Benim rap'e göre senin rap'in adam. Bu adam sizin tabağınızdan tadar. Ona göre. Yılları çizer. Hip hop'la çizer. Yok olan izler. Var edilir izle, kal bizde. Yılları çizer. Hip hop'la çizer. Yok olan izler. Var edilir bizde. Kal izle. 1000 kilo patlayıcı battle MC. Düşsem de yetersiz olsam da parasızlık içinde boğsam da sana saplayacağım hey konkar. Aşağılanmanın tadına da varacağım, çekip giderken konumumu bilirsin. Beğenme beni mikrofondan bir de equalizer'dan başka neyin var? Ne kadar tasarımcılıksın ben. Kim dedi benimle baş edeceğin ip ucunu. Paramı eğitim seni kaldıracak, ben bu işin yan sanayi adamı. Okuyan iş bulamaz, unuttum bu. Çalışan kalifiye eleman ancak seni iş yerine okumuş diye alsak okumamış çalışan mı? Hemen yapacak. Yılları çizer. Hip hop'la çizer. Yok olan izler. Var edilir izle, kal bizde. Yılları çizer. Hip hop'la çizer. Yok olan izler. Var edilir bizde. Kal izle.